Finans raporları tamam.
Kalite kontrol raporları da tamam. İşte.
Bunları birleştirelim. Grafikleri de düzenleyelim.
Tamam Ömer Bey.
Evet, bitti. Hepinize çok teşekkür ederim.
Bravo Ömer. Hiç umudum yoktu ama sen yine kendini aştın.
Sağ ol Demir. Beraber yaptık.
Kahretsin. Şunlara bak. Yine olmadı, işe yaramadı. Tebrik ederim Ömer. Hiç bu kadarını beklemiyordum doğrusu.
Şimdiye kadar bir aksiliğin beni vazgeçirdiğini gördün mü?
Ömer Kervancıoğlu olmak böyle bir şey tabii.
Pardon Alev, Zehra'yı aramam lazım.
Nereye Alev? Daha kutlama yapacaktık.
Kötü adamı çizdim diye bak Zehra ablam kolunu tutuyor.
Asya, bunların hepsi bir oyundu, unuttun mu?
Hayır, bu gerçek kötü adam. Bugün Zehra ablayı parka gelip korkuttu.
Peki bu kötü adam nasıldı?
Böyle kısa saçları vardı, bir de bıyığı vardı. Bir de siyah montu vardı.
Ömer, biz çıkalım istersen.
Tabii, çıkın siz.
Sen Ömer?
Benim biraz daha işim var Demir.
Anladım. Tamam.
Onu bu kadar yaklaştırdıysa hayatıma.